YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erol Alagül. Bugün sizlerle tekrardan beraberim ve bugün sizlere Enduro tarzı bu Ghost marka bisikletin elektrikliye dönüştürülmüş halini paylaşacağım ve anlatacağım. Özellikle bana gelen sorular üzerinden sizlere video oluşturmaya çalışıyorum ve elinizdeki bisikletlere, normal bisikletlere, dağ ta- bisikleti tarzı, enduro tarzı, e, fat bike kalın tekerlekli dağ bisikletleri tarzı tüm bisikletlerinizi elektrikli bisikletlere dönüştürebiliyoruz arkadaşlar. Bana en çok gelen sorulardan birisi bu. E, bizim bisikletlerimiz elektrikli bisiklete dönüştürebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Bütün bisikletlere görmüş olduğunuz gibi enduro tarzı bu bisikleti dahil elektrikliye dönüştürebiliyoruz. Bunlar normalde ortadan amortisörlü, görmüş olduğunuz gibi güzel, kaliteli bir bisiklet, Ghost marka. Bataryası orta tarafa koymadık çünkü amortisör var. Buraya bir de sığması biraz zor. Normalde biz ortası açık üçgen yerlere bataryayı buraya koyuyoruz. Ama bu bisiklete özel görmüş olduğunuz gibi arka tarafa çanta içerisine bir dizayn yaptık. Şu şekilde açarak size de göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar on altı amperlik lityum iyon batarya var. Çantamız da burada. Hem çantayı kullanabilecek müşterimiz hem de bataryayı buradan kontrol edebilecek arkadaşlar. Yine bu sistemi tamamen kontrol eden burada beyin kısmımız var. Görmüş olduğunuz gibi sürücü dediğimiz beyin kısmı. Kabloların hepsini burada topladık. Yani sistemin tamamı arka bölüme dizayn ettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi batarya, beyin, kablolar ve motor sistemine tamamen buraya montajını yaptık ve bu şekilde elektrikli bisiklete bu bisikleti dönüştürdük. Ekranımızı da ve gaz kolumuzu da gidona bağladık. Görmüş olduğunuz gibi S V dokuz yüz ekran kontrolcümüz burada. Buradan bütün hız kademesini ayarlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi beş kademe hız var. Sıfıra getirdiğimiz zaman elektriksiz olarak da bu bisiklet kullanılabilecek. Elektriği kapatıp zaten bu bisiklet son derece uygun normal sürüşe de istediği zaman spor yapabilecek. Ee, bu bisikleti kullanan kişi istediği zaman elektriği açarak görmüş olduğunuz gibi bin watt motor bu bisikleti çok rahat elli beş altmış kilometre hızlara ulaştıracak. Zaten birazdan size performans sürüşünü göstereceğim ve performansını göreceksiniz. Ayrıca normal sürüşünü de yapacağım. Normal sürüşe de ne kadar uygun olduğunu yine size göstereceğim. Zaten görmüş olduğunuz gibi sıfırıncı kademe elektriksiz kullanım, beşinci kademe en hızlı kullanım olarak e, birazdan göstereceğim. Daha bir kilometre yaptık, denemesini yapacağız beraber. Burada da gaz kolumuz var. Gaz kolumuza bastığımız zaman motor devreye girecek ve hareket sağlayabileceğiz. Motor gibi de kullanabileceğiz. Bir de pedal sensörümüz var. Buraya pedalın göbeğine pedal sensörü koyduk arkadaşlar. Pedal çevirdikçe de e, yine motor devreye girecek ve rahat bir kullanım sağlanacak. Hem spor yapılabilecek hem de elektrikli olarak gayet güzel bir şekilde kullanılabilecek. Bunu sizlere dediğim gibi göstereceğim. Şimdi sizi daha fazla bekletmek istemiyorum ve hemen bisikletimizle performans sürüşümüze çıkalım.
El gazıma dokunduğum zaman direkt el gazıyla kalkış sağlayabileceğim arkadaşlar. Şu şekilde basıyorum ve direkt hızlı bir şekilde kalkış yaptım. Hiç pedal çevirmeme gerek kalmadı. Şu an arkadaşlar sadece el gazıyla gidiyorum. beşinci kademe. Bunu değiştirebilirim. Mesela ikinci kademede kullanırsam pedal çevirdiğimde ikinci kademenin hızına göre hareket sağlarım. Şu an ikinci kademede yirmi altı kilometre hızla gidiyorum. Üçüncü kademeyi aldım. Voltaj biraz daha yükseldi gördüğünüz. altı yüz voltaj çekmeye başladı. Hızım da otuz beş kilometre hızlara çıktı. Biraz daha hızlandıralım. Beşinci kademeye gelelim. Hatta şuradan sahile gidip sahilde hız performansı yapalım arkadaşlar. Burada yayalar daha çok yürüyebiliyor. Sahilde daha iyi gidebileceğimizi düşünüyorum. Beşinci kademeyi alacağız şimdi. Mersin sahilinde hız denemesine başlayacağız. Evet, beşinci kademede hız testine başlıyorum. kırk üç, kırk dört, kırk altı, kırk yedi, hız görülüyor mu? kırk sekiz. Rüzgara karşı gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan ters döneceğiz. kırk sekiz kilometre hızı görüyorum şu an. Evet, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan ekran ayarlarından hız ayarlarımızı da değiştirebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birinci kademe ekran parlaklık ayarı, ikinci kademe kilometre mil ayarı, üçüncü kademe voltaj değeri kırk sekiz volta göre ayarlı bu bisiklet. Dördüncü kademe uyku modu, beş dakika sonra bu ekranın kapanacağı anlamına gelir. Beşinci kademe bu hız kademelerini bölme, beş değer olduğu için bir yaptık. Ekra, jant boyutu arkadaşlar, bunu yirmi sekiz buçuk yapıyoruz jant boyutumuza göre. kırk altı bu mıknatıs ayarı. P sekiz yüz hız limitörü. P dokuz yine pedal sensörü aktif etme. Bu hem gaz kolunu hem de pedal sensörünü aktif ediyor P on.
P on bir hemen pedalın aktif hale gelmesi için birinci kademeye alıyoruz. Hızlıca hemen pedal sensörü devreye girsin diye. Burada pedalın ne kadar uzun süre kalabileceğini gösteriyor. Bu ayarları zaten diğer ekran ayarları videomda gösterdiğim için hızlıca geçiyorum. P on üç on iki yine e, mıknatıs hız ölçme e, mıknatısı motorun içerisindeki. P on dört çekilen voltaj standartı on beş. E, bu motor voltaj koruması otuz dokuz genelde bizim ayarlarımız. Ayarlarını da yapmış oluyorum sizlerle. E, P on altı kilometreydi zaten ve buraya geldik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar değerlerimiz bu şekilde. E, kilometremizi de tekrardan ayarlayalım. Bu arada şu an düz yolda kullanıyorum ben bu bisikleti. Eğer kötü yolda da kullansam orta amortisörü gerçekten çok güzel işlev görüyor. Bataryamız bu arada zayıf arkadaşlar. Batarya zayıf olduğu zaman hızı da kısmen etkiliyor. Çok güçlü gidemiyoruz. Bakalım şimdi kaç kilometre hıza çıkacağız. kırk dört. Evet arkadaşlar, bataryamız bitti. <laughs> kırk dört kilometre hızda bende niye kapandı diyorum ekranımız. Bataryamız bitti arkadaşlar. Şimdi hızı gördünüz zaten, normal şartlar altında bataryamız dolu olduğunda tam güç verebiliyor. Ve hızımız e, kaç kilometre hıza kadar çıkıyor? elli beş elli yedi kilometre hızlara kadar çıkıyor. Hafif yokuş aşağı ivmeli gittiğimiz zaman da yine altmış altmış beş kilometre hızı görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde vitesi düşürerek normal kullanımla ilgili de size e, konuşmuştum. Normal kullanımı da göstereceğim diye. Vitesi biraz düşürdüm, pedalı yumuşattım. Şu an pedal çeviriyorum ve elektriksiz kullanıyorum. Bu video aracılığıyla bu tarz bisikletlerin normal kullanıma da ne kadar uygun olduğunu e, görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektriğimiz bitti. Şu an elektriksiz olarak kullanım sağlayabiliyorum. Ekranımız tamamen kapalı. Elektriğimiz yok. Normal sürüşe uygun bir şekilde hareketimi sağlıyorum. Vitesimizi kendimize göre ayarlayabiliriz. Yola göre ayarlayabiliriz. Şu an görüyorsunuz çok rahat arkadaşlar sürüşü gerçekten. Fat bike model mi yoksa bu tarz e, normal tekerlek mi? Bunu soranlar oluyor. Eğer normal sürüşü de kullanacaksanız elektriği kapatıp, genelde elektrikli bisikletiniz varsa e, elektrik kapanmıyor. Yani hep elektrikli gidiyoruz. Ama kapatıp normal kullananlar da oluyor spor yapmak amaçlı.
Evet arkadaşlar, ambulans geçtiği için e, bir an duraksadım. Şimdi devam edin bilgi vermeye. Görmüş olduğunuz gibi eğer bu tarz normal kullanıma da sağlayacaksanız ince tekerlekli, normal tekerlekli versiyonları da tercih edebilirsiniz. Sürüş çok zevkli ve kullanışlı. Elektrikli olarak elli beş altmış kilometre hızlara çıkabiliyorsunuz. Elektriğiniz bittiğinde veya elektriği kapattığınızda bu şekilde normal kullanımda sağlayabiliyorsunuz. Elektrikli bisiklete dönüştürme ile ilgili arkadaşlar soracağınız sorular varsa bana cep telefonu numaramdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp aracılığıyla mesaj yazabilirsiniz. Sizlere bu bisikletle ilgili ve diğer bisikletlerle ilgili ayrıntılı bilgiler vermeye çalışırım. Görmüş olduğunuz gibi Mersin'de Kadro Bisiklet olarak sizlere hizmet veriyoruz. Türkiye'nin her yerine bu tarz bisikletlere gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde size bisikleti tekrar göstermek istiyorum. Dediğim gibi soracağınız sorular olursa bu bisikletle ilgili ve diğer bisikletlerle ilgili bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı açıklamalar kısmından yine sizler için bırakıyorum. Her türlü bisikleti elektrikli bisiklete dönüştürebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bataryamız ortada, beynimiz burada. Yine ekranımız bu bisiklette küçük bir ekran kullanmışız. Şu şekilde göstereyim. Arkada yedek bataryası var. Bu şekilde bir sistem yapmışız. Her türlü bisikletlere dediğim gibi elektrikliye dönüştürebiliyoruz. Örneklerimiz var. Burada da görmüş olduğunuz gibi bataryayı bisiklete göre bu şekilde dizayn etmişiz. Yine ekranımız, motorumuz ve beyin kısmımızı da buraya montaj yaparak bu şekilde yapmışız arkadaşlar. Dediğim gibi fat bike modelleri de yapabiliyoruz. İsterseniz kalın tekerlekli bisikletler de seçebilirsiniz. Ya da kendi bisikletlerinizi bu şekilde değerlendirerek elektrikli hale getirebilirsiniz. Bisikletin sahibine tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum arkadaşlar. Erzurum Bisiklet Dünyası'ndan Sedat Bey, bisikletiniz hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın inşallah. Videomu izlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Destekleriniz benim için önemli. Bu tarz videolar ve devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.